Merhaba arkadaşlar, Borsa İstanbul'da Peker Gayrimenkul 4 saatlik günlük ve haftalık zaman dilimlerinde analizimizi yapacağız. Peker Gayrimenkul ile alakalı satış teyidimiz hala devam ediyor beyler ve aşağı yönlü 12-13 altındayız. 11-10'a doğru da Peker Gayrimenkul düşmeye devam ediyor. Güzel bir kar marjı yakalanmıştı. %30 civarında son sinyalle beraber Peker Gayrimenkul'de. 11-10 altına düşerse yazılımda 9.56 hedefimiz var. 11.70 zaten ilk hedef noktasıydı borsa yazılımının. Ve 11.16 9.56 çok rahat konuşulabilir 4 saatlik zaman diliminde. Orta vade günlük zaman dilimine bakalım hemen. Günlük zaman diliminde de alış teyidimiz devam etmişti. Mükemmel bir %30'luk kar marjı yakalamıştık. Borsa yazılımını kullanıp 1.67 maliyeti olan arkadaşlarımız varmış. Haftalık grafikte analizlerini yaptıktan sonra 1.60-1.65 maliyetle beraber Peker Gayrimenkul'ü alıp kullanan ve kar marjını alanlar yazılımdan devam ediyor. Günlük grafikte satış teyidimiz devam ediyor. Şu bölgede bir yükseliş geldi diyen arkadaşlar çok olmuştu. Canlı yayınlarımızda satış teyit olan bir hisse her zaman için sıkıntı yaratmaya müsaittir. 12.27 altındayız. 10.20'ye doğru da düşmeye devam ediyoruz. 10.20'ye daha önce test aşamaları gerçekleşti. Bu bölgenin altına düşerse arkadaşlar 7.94'lar Peker Gayrimenkul ile alakalı konuşulabilir. 15.53'e kadar yükselen bir Peker Gayrimenkul'den bahsediyoruz. 10.20'ye doğru hareket etmeye devam ediyor. Haftalığa bakalım. Bakın haftalıkta 1.67 maliyetli arkadaşlarımız vardı. Ciddi bir kar marjı içerisinde olduklarını söyleyebilirim. Tüm TP noktaları geldi. Düşüş trendimiz, satışlarımız yoğun devam ediyor. Özellikle 9.92 haftalık grafikte takip edilmesi gereken bir noktadır. Bu fiyatlanma altına giderse aşağı yönlü de hareket etmeye devam edebilir. Ekranda görmüş olduğunuz borsa yazılımını alıp kullanmak isteyen arkadaşlarımız TikTok, Telegram, YouTube üzerinden bize ulaşım sağlayabilirsiniz ve ekranda görmüş olduğunuz bu yazılıma sahip olabilirsiniz. Profilimdeki linkten, internet sitemizden de aynı zamanda sistemi alıp kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar.